Beylikdüzü'nden herkese merhabalar. İstanbul Sprint Triatlon'a geldik. Yanımda Akın var.
Selamlar.
Akın Beylikdüzü muhtarı. Beylikdüzü'nde yaşayan sevgili arkadaşım. <laughs> Herkesin Beylikdüzü'nde yaşayan bir arkadaşı olmalı. O yüzden bir gün erkenden gelebildim. Normalde yarış yarın. Şu an yüzme alanındayız. Buradan e, start alacağız. Emin değilim ya bu kumsaldan başlayacak ya da şurada bir e, beton var. Oradan da suya giriliyor olabilir. Ama şu an herhangi bir duba vesaire hiçbir şey koymamışlar. Dolayısıyla e, tam anlamıyla bilmiyorum açıkçası nereden başlayacağını. Biraz akıntı var gibi gözüküyor şuralarda. Parkur da bir noktadan başlayıp bir üçgen çizip oradan geri gelmeli olacak. Eğer akıntı varsa bu tarafa doğru muhtemelen dönüş tarafında e, su biraz bu tarafa doğru sürükleyebilir. Orada dikkatli olmak gerekecek. Yüzme mesafesi yedi yüz elli metre. Sonrasında da transition alanına gideceğiz. Orada bisiklete geçeceğiz. Bisiklette de yirmi kilometrelik bir sürüş yapacağız. Sonrasında da beş kilometrelik koşuyla yarışı tamamlayacağız. Güzel ve keyifli bir yarış olacak. Hızlı olacak. Bakalım yarın her şey belli olacak. Burada hazırlıklar devam ediyor. Hem sahne hem değişim alanlarının belirlenmesiyle alakalı. Şimdi bir bilgi aldık. Yüzme alanı şurada gerçekleşecek. Oradan sudan çıkıp buraya değişim alanına geleceğiz. Bisiklet değişim alanı burada olacak. Ee, direkt olarak buraya bisikletleri yerleştireceğiz sabah. Dolayısıyla çok bir mesafe yok. Arada yaklaşık elli yüz metrelik bir e, transition alanına geçiş var. Yine koşu, koşu transition da burada olacak. Rahat bir bölge. Muhtemelen temiz bir şekilde hallederiz sabah. Uçmak üzereyiz ya. Bu ne?
Abi.
Genelde sabah saatlerinde bu rüzgar kalmamış oluyor. Ama olur da böyle bir şey olursa büyük sıçış yani. Şuradan dalgaları belki görebilirsiniz. Az önce birisi yüzmeye çalışıyordu. Şöyle yüzmeye çalışıyordu ama geri geri gidiyordu yani. O kadar akıntı ve dalga var şu anda. Ama genelde sabah sakinliyor. Muhtemelen yine öyle olacak. Bisiklet parkuru boyunca arabayla devam edeceğiz. İleride balıkçı hali var. Oradan U çekmemiz gerekiyor. Şimdi parkura bir bakalım da yanlış yerden gitmeyelim. Bisiklet parkuru. Evet. Aa, biraz daha düz devam edeceğiz Akın. İleriden e, sol yapacağız. Oradan hafif yukarı çıkıyor. Şöyle ufak tefek iniş çıkışlar var. Biraz rolling tarzı. Bunlar problem yaratmayacaktır. Muhtemelen yavaşlatmaz. Çünkü oraya hızlı bir şekilde girdiğiniz zaman zaten yokuşun tepesine hızlı bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Buradan sola şu kamyonun gittiği yere gitmemiz gerekiyor. Burada küçük bir tırmanış olacak. Artık sahilden yukarıya doğru veriyor. Ama yaklaşık bu son, yani aradaki bir beş yüz metrelik bir yer. beş yüz metre ileriye gidip Oradan tekrar geri döneceğiz. Yani tek tırmanış burası diyebiliriz galiba. O az önce geçtiğimiz ufak tefek tırmanışları saymazsak. Dönüş e, buralardan muhtemelen şu aralıkta döneceğiz. Ben normalde buraya gelip buranın on kilometre olduğunu düşünüp geri döneceğimizi varsayıyordum. Ama buraya kadar yaklaşık iki buçuk kilometre. Yani buraya gelip döndüğümüzde beş kilometre olacak. Bunu da dört defa yaptığımız zaman yirmi kilometre olacak. Yarış sabahından herkese merhabalar.
Günaydın.
Dün e, çok rüzgar vardı. Bugün zannediyordum ki rüzgar ortadan kalkar ama şu ağaçları görebilirsiniz. Hala acayip bir rüzgar var. Çok fena olacak. Yüzme, bisiklet muhtemelen koşuyu da etkileyecek ama yapacak bir şey yok. Rüzgar herkese rüzgar. O yüzden katlanacağız. Saat yediye yirmi var. Ee, yedide transition alanı aç- açılacak bisikletleri yerleştirmek için. O yüzden şimdiden hazırlıklara başladık. Bir on beş yirmi dakikada bisikleti vesaire eşyaları hepsini hazırlarım. Sonrasında gider yerleştiririz. Yarışa da bir saat kalmış olur. Rahat rahat hazırlanırız. Çipimiz hazır. Şunu bisikletin arkasına takacağız. Böyle durdu. Okey. Ya bu da ne kadar büyükmüş ya. Biraz küçültelim. Taraf tamam. İki de tamam. Buraya koyduk mu? beş yüz kilometre koşarız. Tamam. Güzel oldu.
Kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ederiz gönüllü olduğunuz için. Kolay gelsin. İyi hissediyorum. Beylikdüzü yapılıyor yani, iki senede bir falan denk geldiğimiz olmuştu ama ben hiç yarışmamıştım. O yüzden iyi oldu.
Ha, ilk defa senin burada.
Evet, değişiklik oldu.
Süper.
Bu güzide semtimizde yarışıyor olmaktan dolayı çok büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Ama sprint yarışıyorsun. Nasıl sabah yol?
Yol biraz uzundu yani. <laughs> yetmiş kilometre kadar yol geldik. Dün de bir Fatih'e gitmek zorunda kaldık. Kiti Anadolu yakasından alamadığımız için.
En azından İstanbul sınırları içerisinde inşallah.
Evet, ona da şükür.
Başarılar o zaman sana.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
İzleyici olarak gidiyor.
Triatlon yapacak mısın Samsun'da?
İnşallah.
Nerede?
İstanbul triatlonuyla başladı. Şeydi. İlkini İspanya'da koştum.
<laughs> Abi biraz motive söyler misin?
Fransa'da koş. Fransa'da <laughs> kopya çektim.
<laughs> İspanya'da koştu ama Allah belamı versin yani. <laughs> Niye koşuyorsan?
Yüksek hani hedefimiz yüksek olsun ya.
Fransa'da koşacağım, Fransa'da.
Süper. Mesafe ne?
Fransa'da ne tam bilmiyorum ki.
Olimpik.
Harika.
<laughs> Biraz şey sallayayım yani. <laughs> Direkt Iron Man diyeyim. Zaten olimpik daha benim gözüme çekici geliyor bu arada. Zaten koşuda da en tatlı son kilometre geliyordu. Hep eş gidiyorum.
Ortacısın tam.
Evet, <laughs> ortacıyım.
Akın büyük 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 bayram.
Benim de hedefim ikinci yarışı izleyebilmek. <laughs> İlk yarış deneyim. <laughs> Supporter olarak da ilk yarış deneyimim.
Seni de triatlet yapacağız.
Umarım, aynen. Umarım ikincisini tekrar izleyeceğim. <laughs> Hedefim İspanya'daki yarışı izlemek.
Peki uzun mesafe mi izlemek istiyorsun yoksa olimpik sprint?
Vallahi iki sene de izlerim ya. <laughs> Kısayı da izlerim, uzun da izlerim. Güzel ya.
Güzel.
Aynen.
İzlemede başarılar diliyorum sana Akın.
Teşekkür ederim. Yorucu olacak. <laughs>
<laughs> Kolay gelsin. Selam Şennur.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Bu sefer seyirci olarak geldim ama.
Burada yarışmış mıydın daha önce?
E, Beylikdüzü'nde hiç yarışmadım. Aslında kayıtlıyım. Bugün e, kayıtlıydım ama e, hem şey ufak bir kalçamda çekme var.
Aa.
O yüzden çok zorlamak istemedim. Hem de gerçekten canım yarışmak istemedi yani.
Aa.
Böyle seyirci olmak da farklı bir şey. Merve'yi daha önce de izlemiştim. Böyle kendini görüyor musun gibi oluyor. Yarışırken çünkü fark etmiyorsun zaman nasıl geçiyor, ne yapıyorsun, dışarıdan nasıl görünüyorsun fark etmiyorsun ama bu şekilde bayağı eğlenceli oluyor yani. Kendini yarışıyorken görüyormuşsun gibi oluyor.
Süper. Sıradaki yarış ne?
Öyle. Bizim sırada şey haftaya e, avlu var, Balıkesir Avlu e, federasyon yarışı. Orada olacağız.
Süper. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim ben de size.
Bütün yarışlarda uyuyamazsın ama.
Uyanamadım.
<laughs> Bütün yarışlarda uyuyamazsın.
Uyanamıyorum.
En son seni Gelibolu'dan hatırlıyorum. Yine böyleydin.
Evet, iki video var. Biri akşam gayet ayığım falan böyle. Biri sabah. Ay, kendi suratımı görmeye tahammül edemedim.
Günaydın. Başarılar.
Heyecan var mı Ali'cim?
Çok heyecanlıyım.
Olmaz bence.
Yo, bende var. Ben ama genel olarak heyecanlı bir insan olduğum için heyecanlıyım yani.
Ha, var mı? Bu benim ilk triatlonumdu biliyor musun?
Öyle mi?
Ha tamam.
Birkaç sene önce. iki bin on yedi.
Süper.
İlk triatlonumdu.
Parkur aynı mı peki? Baktın mı?
Yok, bakmadım ama aynıdır diye düşünüyorum. Bisiklet parkurundan gördüğüm kadarıyla benzer gibi görünüyor.
Muhtemelen.
Yüzme zaten çok değişmez.
Güzel. Nasıl buluyorsun burayı?
Ama keyifli bir parkur.
Güzel.
Ha, keyifli. Bakalım güzel bir yarış olsun. Takipteyim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Nasılsın? Daha önce yarıştın mı burada?
Ya, burada yarışmadım ya. Bir kere yarıştık işte, senle yarıştım İstanbul'u.
Ha tamam, geçen sene.
Onun dışında geçen hafta sağ olsun Ozan söyledi yarış var diye.
Okey.
Hemen dedim haydi olalım.
İyi haberin olmuş en azından.
Tüm şartlar şey yani tik atıyor.
Evet.
Antrenman hayır.
<laughs> Akşam halı saha, onu da duydum.
Evet.
<laughs>
Akşamüstü diyelim hani dinlenmeye vakit vardı.
Aa, altı, altı saat dinlenilmiş.
Ya da halı sahadan şey e, bacakları çekerek geldi falan.
Of ya.
Olsun ya.
E, Ali diyor ki bu sefer koşuda İsmail'e böyle el sallayarak, kahkaha atarak yanından geçeceğim.
Bahane hazır yani şu anda.
Hiç öyle bir şey demedim ya. Aramızı bozacaksın.
Yani o zaman ben bisiklette geçmişim demektir, o iyi. <laughs>
Günaydın, günaydın, günaydın. Gürpınar sahili Beylikdüzü'ndeyiz. Bize biraz uzak bir lokasyon. Bir saatte geliniyor buraya Mecidiyeköy tarafından. Ama güzel, e, eğlenceli.
iki bin on dokuzda da yapmıştık bu yarışı. Bence bu sefer daha böyle organize, daha tatlı bir düzenleme olmuş. Kısa bir yarış, sprint yarış. İşte bir saat on, bir saat on beş dakika arası biter. Ondan sonra da kahvaltıya geçeriz. Bugün de böyle kapatmış oluruz. Sen asıl ne düşünüyorsun? Gel seninle ilgili konuşalım. Gel.
Hadi bakalım. Gel. Şu, şu tarafa geç.
Sen. Aynen, aynen.
<laughs>
Heh, seninle ilgili konuşalım.
Valla benim motivasyonum çok yerinde. Ee, yaklaşık bir yirmi dakika falan kaldı yarışın başlamasına.
Aynen.
Sprint olması beni keyiflendiriyor çünkü e, başlayınca böyle acı çekip hızlıca bitecek bir şey.
Aynen, hızlıca bitiyor. Aynen. Sen bu senin ilk sprint triatlonun.
Ee, ilk sprint triatlonum. Ee,
Sen, sen şeyi, e, bahisleri en yüksekten açtın değil mi?
ama ben geçen sene şey de yapmıştım. Ee, İstanbul'da olimpik mesafeyi de yapmıştım.
Hmm. Ama onda nasıldın mesela?
Ee, o ilkti.
Onunla bugün arasında ne fark var?
Ama bak şimdi onda, onda hiç antrenman yoktu ve ona ben sadece triatlon neymiş bir bakayım diye girmiştim.
Değil mi?
Dolayısıyla yavaş yavaş takıla takıla gittim.
Şimdi daha farkındasın her şeyin sanki.
Şimdi çok farklı. Yani özellikle Gelibolu'dan sonra e, böyle zihin açıldı.
Olayı kavramış oldun.
E, sprint mesafe ilk olacak ama
Bu, bu sprint mesafede sana birkaç tavsiyem olacak. Yüzmeden çıktığın gruptan sonra ilk iki üç kilometrede hızlı hızlı süren bisikletçileri yakala ve onlarla konuş. Birlikte çevirmeye çalış. Eğer öyle bir şey yapabilirsen, önde kalmazsan koşuya daha çok enerjin kalır. Ee, güzel bir paket grup bulursan eğer bu yarışta yani sana bir iki dakika daha kazandırır, öyle diyeyim yani.
süper. Draft serbest zaten bu yarışta.
Draft serbest. yirmi kilometrelik yarışlarda draft serbest yani sprint triatlonlarda ve sprint süper sprintlerde falan draft serbest oluyor.
Evet.
O yüzden e, daha güzel.
Dün ben parkuru gezdim arabayla, bisiklet parkurunu.
Hı hı.
Ee, sonlarına doğru, dönme yerlerine doğru biraz böyle rolling tarzı biraz yokuşlar var.
Biraz yokuşlar vardı. Tabii tabii. Tabii. Sadece dönüşlerde kaymamaya özen göster.
Evet, problem yok. Evet.
Bir de sağına soluna dikkat et. Çok e, acemi insan da var. Çoğu kişinin ilk triatlon denemesi. Sadece bisiklet antrenmanı yapmakla yarış içerisinde bisiklet sürmek arasında çok büyük fark var. Ee, yarış içerisinde bisiklet sürerken daha böyle dikkatli olmak gerekiyor. Sağdan soldan gelebilecek bir sürü insan olabiliyor. Sen ya da yeterince takip mesafesini şey yapmaya olabiliyorsun. Öyle bir sıkıntı olabiliyor.
Anladım. Güzel.
Hadi çağırıyorlar.
Başarılar. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi başla.
Çok heyecanlı. Yapacağız. Yapacağız. Terlikçi başı.
Terlik terlikleri
<laughs> Buraya çık.
böyle terlik var isterseniz.
Herkesin bir görevi var ya. Bugün görevler dağıtılmış.
Evet.
Kameraman, terlikçi,
Terlik günündeyim aynen.
<laughs> Supporter.
ayakçı.
<laughs>
<laughs> Support.
Bugün saatlerimiz on biri.
Değil.
Bravo Göktuğ.
Bravo Ali!
Haydi Ali.
Bravo Barış!
Ee, şunu...
Görevli kardeşim su.
Şu ana kadar.
Neyse tamam, orada tehlike yaratma. Bravo!
Bravo.
Bravo Ali.
Sevgili spor severler, ilk dalganın yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Spor İstanbul Gönülleri finish alanında.
Tebrikler.
Bitti be. Ah. Ah. Çok acı vericiydi.
Yoruldun mu?
Oh çok. Çok.
Ne var ya, alt üstü bir saat.
Alt üstü bir saat. Bakalım neler olmuş bakın. Tam bir saat yirmi dakika on altı saniye. Ortalama nabız yüz elli sekiz. Şurada şeye bakacağım. Sudan ne kadar çıkmışım? Sudan tam on beş dakika diyordum. on beş dakika on iki saniyede çıkmışım. Transition iki kırk. Bisiklet otuz dakika diyordum ama otuz yedi dakika sürmüş çünkü çok fena bir rüzgar vardı. Transition ikide iki dakika on dokuz saniye. Koşu yirmi üç dakika sürmüş. Ee, biraz fazla gösteriyor burada ama dört on dokuz pace'le koşmuşum. Güzel ya.
<laughs> Tebrik.
Temiz oldu.
Tebrikler.
Bakalım kaçıncı olmuşuz. Teşekkürler, görüşürüz. Haydi bravo, haydi. Haydi son düzlük. Haydi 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 haydi. Çok iyisin. Yürü. Ne düşünüyorsun?
Çok iyi yarıştık. Çok güzeldi. Tebrik ederim. Ben beş sen üç olmuşsun yaş grubunda.
Ya müthiş bir duygu. Vallahi müthiş bir duygu.
Çok iyiydi. Ben zaten top beş hedefledim.
Süper.
Top beş ne hedeflersem onu yapıyorum bu ara.
otuz otuz dört yaş erkekler kategorisinde üçüncü olan sporcu Muhammed Ali Kuscuoglu. Sevgili Muhammed'i podyumun üçüncü basamağına davet edelim. otuz otuz dört diyoruz ama hala on dokuz görünüyor Muhammed bakarsanız. Muhammed bir gözünü çıkarıp göster lütfen yüzünü. Kim der otuz otuz dört yaş kategorisi diye. İşte spor insanı bu kadar dinç ve genç tutuyor. Ve erkekler ikincisi bu kategoride Eren Muhammed Gürsoy. Bir başka Muhammed geliyor.
Yine takım arkadaşlarının coşkulu tezahüratları ve alkışlarıyla ikincilik kürsüsünde yerini alıyor. Ve bu kategorinin birincisi İranlı sporcu Behzat Nobaripour bir kez daha podyumdaki yerini alacak. Bu kez birincilik kürsüsüne çıkıyor. Ve kendilerine ödül takdimini gerçekleştirmek üzere Beylikdüzü Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürümüz Sayın Fidan Gül'ü bir kez daha sahneye davet etmek istiyoruz. Fidan Hanım, buyurunuz efendim. Üç değerli sporcumuza da Fidan Hanım'ın elinden kupalarını takdim ediyoruz. Çok güzel anılarla ayrılıyorlar İstanbul Sprint Triathlon'undan. Çok iyi bir performans gösterdi. Bir kez daha kutluyoruz sevgili Merve Önler'in ödülünü takdim etmek üzere Türkiye Triatlon Federasyonu İstanbul İl Temsilcisi Sayın Utku Er Yaşar'ı sahneye davet etmek istiyorum. bir yirmi altı ellilik derecesiyle bir saat yirmi altı dakika elli saniye ile tamamladı. Kadınlar genel klasman üçüncüsü oldu İstanbul Sprint Triatlonu iki bin yirmi ikide. Ve şimdi üçüncü olan sporcumuzun ödülleri geliyor ve Sayın Yaşar da üçüncülük kupasını ve aynı zamanda üçüncü olan sporcumuzun iki bin Türk Lirası değerindeki hediye çekini kendisine takdim ediyor. İstanbul Sprint Triatlonu iki bin yirmi ikinin ikincisi alkışlarınızla Elena Norenko. Evet, Norenko ile aynı anda geldi Sayın Aslanoğlu sportif bir şekilde. Hem üçüncü olan sporcumuz Merve Önler'i tebrik ediyor hem de Sayın Norenko'nun kupasını ve üç bin liralık hediye çekini takdim ediyor. Ve İstanbul Sprint Triatlonu iki bin yirmi ikide kadınlar genel klasman birincisi alkışlarınızla Özge Uzun geliyor. bir on yedi yirmi sekizlik derecesiyle Özge Uzun kadınlar genel klasmanının birincisi ve şampiyonu oluyor. Ve şu anda birincinin kupası ve beş bin Türk Lirası değerindeki hediye çeki geliyor. Kıymetli sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Ödül takdim eden değerli yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz.